Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tabutçu zencileri yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi tabutçu zencileri yaptım. Arkadaşlar güzel oldu. Size de yapmayı öğreteceğim. Şimdi almanız gereken arkadaşlar, hemen söylüyorum. Şu kırmızı yünlerden yünlere gelin. Ya yünleri siz beyaz da alabilirsiniz. Yünler istediğiniz gibi olabilir de ben kırmızı kullanacağım. Ya yünler neredeydi? Ha, şuradaymış ya. Kör gibi. Bir tane de halı alın arkadaşlar. Ondan sonra şundan. Dur bakayım. Neredeydi o? Ha, bu redstone meşalesini alın. Bu bir de şunu alın. Evet. Burada başka bir şey alacağımız. Bir de şunu alın arkadaşlar. Bunları da aldık mı zaten işimiz başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar 3 tane böyle yan yana şey koyuyorsunuz. Ondan sonra aha, buraya fazla koydum. Siz çimen de alabilirsiniz. Ben çimen almadım da. Ben de şimdi alayım çimen. Nerede? Şuradaydı ya. Oğlum ben de çok Minecraft oynamadığım için arkadaşlar. Evet, bunu buraya koyuyoruz. Ondan sonra bunu böyle yapıp 2 tane yapacağız buraları. Ondan sonra buraya bu aldığınız şundan koyuyorsunuz. Koyun bundan. Ondan sonra bundan da bir tane koyun. Aa, onunla bir boşluk bırakıp tekrar koyun. Evet, şöyle yine iki tane boşluk bırakıp yaptık. Şeklimizin şöyle çıkması lazım arkadaşlar. Böyle çıktıysa yola devam demek. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Redstone meşalesini alıyorsunuz. Ondan sonra buraya bir tane, buraya da bir tane koyuyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar şöyle yapıyorsunuz. Hemen söylüyorum. Böyle yaptıktan sonra böyle yapıyorsunuz. Ve buraya şundan koyuyorsunuz. Bundan koyduktan sonra buraya da aynı şeyi yapıyorsunuz. Evet. Ondan sonra arkadaşlar böyle dönüp bunlardan böyle koyuyorsunuz. Böyle koyduk mu? Ondan sonra redstone'u alıp şöyle şöyle koyuyorsunuz. Buna da aynı şekilde. Tamam. Şimdi burayla işimiz bitti. Şimdi yukarıya geçiyoruz arkadaşlar. Buraya halılarımızı koyalım hemen. Tamam.
Lan ha. Burada kalkacağız. Lan niye koyulmuyor ya? Ben de bunların koyulmamasına üzülürüm arkadaşlar. Ben buraları ayarlayayım arkadaşlar, geliyorum ben. Evet arkadaşlar, şimdi ben ayarladım buraları. Şöyle yaptım. Siz de böyle koyacaksınız. Böyle bir şekil çıkacak. Şöyle para işareti, dolar işareti gibi bir şey çıkacak şöyle. T ortasından çizgi çıkacak yani. Öyle diyelim biz. Ondan sonra arkadaşlar zaten bunlarla işimiz bitti bizim. Şu odunlardan hangisini almak isterseniz alabilirsiniz. Ben bunu alacağım. Bunu aldıktan sonra kapan alacağız. Bir bundan, bir de bu şu çam tuzak kapısından alacağız arkadaşlar. Ondan sonra uçun da daha rahat olsun. Böyle 3 tane şuraya şöyle koyun. Tamam. Bunları da böyle kapatın. Evet, bunu da böyle koyduk mu tamam. Ondan sonra arkadaşlar üzerine de şu çam tuzak kapısından koyacaksınız. Evet, böyle gözükecek. Bu da mezar oluyor. Şöyle bundan böyle gösterdiğimiz gibi. Evet, şimdi adamları yapmaya geldik arkadaşlar. Şimdi bunlarla zaten işimiz bitti şimdilik. İlk başta neydi ya onun ismi? Askılık alacaksınız. Zırh askısı. Bunu alacaksınız arkadaşlar. Bir de şu zırhlardan şu kılıçlara gelip şu kafa alacaksınız bir tane. Nerede ya kafalar? Kafa al. Ondan sonra arkadaşlar gelin buraya. Bir tane bundan. Ama arkadaşlar deri olması lazım. Deri olmazsa olmaz. Ondan sonra bunu böyle yapın. Ondan sonra bunu da böyle alın. Zaten iş bitiyor buradan sonra. Evet, şimdi zırhları, zırh askısını şuralara koyun. Şu boşluk gibi olan yerlere. Çünkü buraya koyulmuyor gördüğünüz gibi. <coughs> Koyulmadığı için de biz de şöyle yapalım dedik. Hemen şöyle. Böyle koyacaksınız. Veya şöyle koyun siz. Böyle. Ters olur falan da.
Evet, yaptık mı? Şimdi onun için arkadaşlar ben bunları giydirdikten sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben giydirdim, siz de giydirin böyle. Bak böyle giydireceksiniz arkadaşlar, zaten bilirsiniz ya eşyalardan. Evet arkadaşlar, ondan sonra böyle yanına girdikten sonra şöyle girin. Böyle düz değil de benim yaptığım gibi. Yanlış yaptım. Neyse. Durun arkadaşlar, hemen şunu yapalım biz de. Heh, böyle koyun arkadaşlar. Ben bunları ayarlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bunları böyle koyduk mu? Ben koydum arkadaşlar ama bayağı uzun sürdü. Daha yeni ben yanlışlıkla lazım olan bir şey atmışım. Hemen onu da alalım yine. Redstone bu şey nerede ya? Heh. Şunu alacağız arkadaşlar. İsmini de bilmiyorum. Neyse, bunu şu ben bunu yerine koydum. Evet arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Zaten bundan sonra iş bitiyor. Onu buraya koyuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oluyor. Ondan sonra arkadaşlar buraya da geliyoruz. Bunu koyuyoruz. Bunları silelim. Evet. Sildik mi de zaten oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tabut çizencileri yapmış olduk arkadaşlar. Siz de bu kanalı beğendiyseniz ve abone olmak istiyorsanız abone olabilirsiniz. Daha fazla böyle bilgi videoları gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.